Bütün gün bu adamı mı takip edeceğiz abi ya?
Bir işin mi vardı?
Yo, ne işim olacak? Ya acıktım, sıkıştım, yoruldum. Her yanım ağrıyor. Bütün gün arabanın içinde tıkıldık kaldık ha.
Bizi Beyaz'a götürürse bu herif götürecek. Sanki şikayet etmeye hakkım varmış gibi. Kes sesi otur.
He he.
Cemal'i gördün mü? Buralarda mı?
Yok agam.
İyice koptu konaktan.
Kafası karıştı Cemal'in. Kanı başka yere çeki, aklı başka yere.
Asım, başlatma kanından. Çok diline doladım bugünlerde Cemal'in kanını.
Benim dilime değil agam. Onun ayakına dolanıyor. Babası diye sizi belledi o ama. Öz babasının yüreği var onda. Yufkadır. Aşık olmayı bilir.
Deget! Sanki ben bilmiyorum. Söyletme beni. Söyletme! Babası gibi akılsız de şuna. Başını ezmedik, aldık konağa getirdik. Konağa getirip hata ettik. İyi halt ettik. Başımıza püsküllü çorap ördü hıyar.
Ne oldu ya? Neredeyiz? Aha.
Horluydun hıyar.
Allah'ım. Neredeyiz?
Mekke'de. Hazır gelmişken diyem Kabe'ye de gidek, seni hacı yapak. Belki adam olursun. İşin sonuna geldik sayılır. Bütün gün iş peşinde dolandı bu herif. Şimdi de beyazı sakladığı yere gidecek. Bizi fark etti mi dersin?
Bilmem.
Belki yemek yemeye gelmiştir. Sonra çıkıp bakacaktır. Gömül lan gömül. Çıkarsa görecek şimdi.
Kafayı koydum muydu uyuram vallahi.
Zıbar Allah'ın cezası.